Biraz daha açar mısınız?
Sen yönetim şeklini, yani yönetim şekli.
Yani Ali Bey neyi değiştirmeli? Serdar Bey neyi değiştirmeli? Yani biraz başlık olarak kalıyor.
Ya Serdal Bey için ayrı, Ali Bey için ayrı.
Yani yönetim ayrıdır.
Serdal Bey'in mali sıkıntısı var gideremediği. Ali Bey'in anladığım kadarıyla mali bir sıkıntısı yok. O doğru bir sistem kuracak. Hani alacağı adam herkesin, atıyorum Arsene Wenger'i mi getireceksin? Yani ve en azından diyeceksin ki ben hakikaten genç, dinamik, ileriye dönük 10 yıllarımı kurtaracak bir Fenerbahçe yaratacağım. Bu arada zaten sen bir yarışın içinde olacaksın.
Ama kapıda da büyük bir taraftar grubu ve şampiyonluk istiyor Kaya abi.
Onları ikna etmen lazım.
Nasıl ikna edebilirsin ki?
İyi iletişim kurarak ikna eder.
Yani siz diyorsunuz akşam sabah Galatasaray konuşuluyor.
Tamam.
Taraftar bunu görüyor.
Ben de diyorum ki iletişim, yani iyi bir iletişimci bulman lazım. Yani niye bu kadar bir kulübün başkanı devamlı basket maçında sahanın içinde, futbol maçında sahanın içinde, her yerde beyanat, televizyon ya lig bitmeden bizim buraya geldi, beyanat verdi. Kabullenmişti zaten. Matematik olarak Fenerbahçe'nin şampiyonluğu olan bir durumda sen niye televizyonda teslim bayrağı çekiyorsun? Yapma. Yani bir kere Ali Bey'in önce kendini değiştirmesi lazım. Yani sen niye mesela her türlü sana soru soran gazeteciyi, yani istemediğin soruları sorduğu zaman azarlıyorsun? Daha demokrat ol, daha yaklaşımcı ol, ayda bir çık. Bir tane Fenerbahçe'nin basın sözcüsü olsun, iletişimcisi olsun, o bilgilendirme yapsın. Ve alacağın oyuncular dediğim gibi öyle 30-32 yaşında artık takımlarında oynamayan oyuncuları al, büyük kontratlarla getir, elinde patlasın, geri göndermek için uğraş. Gönderemeyeceğin zaman da gönderdiğin yere ne veriyorsun sen mesela adama maaş? 5. Gönderdiğin yer ne veriyor? 1. Aradaki 4'ü hala sen ödüyorsun. Bunu da milletten gizli. Ben bilançoların bile çok şeffaf olduğunu düşünmüyorum hiçbir kulüpte. Şimdi sen no name bir adam getiriyorsun. 18 maçta 12 gol atmış. Yani Suudi Arabistan için çok büyük bir rakam değil. Ama oyuncu iyi çıkar mı? Süper de çıkabilir. 35 de atabilir ama hep bu risk taşıyor senin için. Hep bu tip oyunculara gidiyor. Orada adamın bir şeyi gençliği ama niye Aston Villa'dan Arabistan'a gitti? Salt para için değil. Onların da işine yaramadığı için gitti herhalde.
Genelde para oluyor Kaya abi.
Ha, tabii ki para oluyor ama hani Fenerbahçe yine aynı şekilde davranıyor.
Üst seviye bir para mali.
Geçen senelerde yapıldı bunların hepsi. Aynı boyadın, alladın, pulladın, yine bu tip oyuncuları getirdin, yine hüsranla çıktın. Senin ihtiyacın santifor mu acaba? Sen defansından emin misin? Sağlam mı defansın?
Orada bir Skriniar konusu var.
Skriniar konusu var. Onun yanında kim oynayacak?
Oosterwolde dönüyor.
Oosterwolde dönüyor. Yani artık Oosterwolde'den, Becao'dan, Djiku'dan, Miku'dan bir şey bekleyip bu lige onlarla başlayacaksan tekrar zaten sen Çağlar hadi gördün işte milli maçta ne kadar oynayıp oynayamadığını Çağlar'la Merih'in.
Çağlar var.
Onların zamanı doldu. Yani Türkiye Ligi'nde onlarla gidebilir misin? Gidersin ama senin yani tamamen yepyeni bir takım kurman lazım. Şimdi mesela İsmail Yüksek Beşiktaş'ta anılıyor. Fred ne olacak? Amrabat ne oldu?
Türk oyuncular Mourinho varken yer bulamayacaklarını, az süre alabileceklerini hissediyorlar.
Zaten Mourinho'yla mutlu değiller ki.
O yüzden.
Mourinho da zaten dedi ki oyuncularla benim arama Acun bozdu dedi. Kendi dedi, ben demedim yani.
Dedim böyle bir şey bana. Ya da kaçırdım.
Dedi tabii ya, arkamdan görüştüler dedi hepsi dedi. Acun Ilıcalı dedi. Hepimizin arkasından çalıştı dedi. Yüzüme şöyle söyledi, arkamdan böyle söyledi dedi. Demediği bir şey kalmadı ki. Dolayısıyla çünkü Ali Koç'un, Sayın Ali Koç'un kredisi sıfır. Yani seneye de şampiyon olamazsa nasılsa karşımda da ben diyor bu potansiyel genel kuruldaki oy sayısıyla diyor yine başkan seçilirim, yine devam eder mi? Seneye de olamazsa bence etmek isteyecektir. Ama bu sene ne yapar ne eder? Yani kendisini değiştirmesi lazım önce. Bir kere seyirciye mesaj vermesi lazım. Yani şampiyonluk tamam güzel olma ihtimali. Geçen sene ne dedi? Öyle bir takım yaratacağız ki dedi, şampiyon olacağım sözü bile vermeyeceğim dedi. Yarattı bir takım. Yarattığı takımdan kaç kişi gönderiyor şimdi bak bakalım. Bir sene evvel söyledi %100 şampiyonum dedi. Bir yeni bir takım yarattı. Yine 10 kişi falan aldı.
Evet.
O 10 kişinin herhalde bir 8'i mekizi yok yine. Dolayısıyla hani tamam sana güveneyim, peşinden geleyim de bana değişik bir şey söyle. Yani yine aynı hikaye işte Arabistan'da oynayan Aston Villa'dan gelmiş 23 yaşında ya da 22 yaşında Devin Özek görüşüyor falan. Hep aynı hikayeyi dinliyoruz. Başka bir senaryo üretmen lazım. Bunu yemiyor millet.
Şu anki
Yani bu Fenerbahçe'nin geleceğini bunlar kurtarmayacak. Bir sene şampiyon olursun. Sonra 3 sene sonra yine aynı şeyleri konuşuruz.
Kaya abi, Al Nassr ve John Duran ismi.
Ya şimdi mesela bak diyor ki Al Nassr'daki yöneticilerin yarısı kiralamak istiyor, yarısı satmak istiyor diyor.
Aradığı isim dediniz.
Şimdi bak bu laf çok sevimsiz bir laf. Yani bu ne demek biliyor musun? Hiçbir tanesi bu oyuncudan memnun değil. 77 milyon euro vermişler adama.
Buradan bunu çıkardım diyorsun.
Ben çıkarmadım. Senin muhabirin söyledi. Yarısı satmak istiyor, yarısı kiralamak istiyor. Zaten 18 maç 12 gol atmış. Bir de Arabistan'ın en iyi takımında oynuyor. Daha fazla gol atması lazımdı. Yani idareciler burada hemfikirse bir kazık yemişler. Bunu çıkarmaya çalışıyorlar. En azından adamın maaşı olarak bir şekilde. Demektir bu. Değil mi? Yarısı kiralamak, yarısı satmak istiyor. Hiç mi bunun kalmasını istemeyen bir insan yok? Yoksa bu oyuncu hayal kırıklığı. Şimdi demin ne diyordum? Bilinen oyuncu al kardeşim. Ben biliyorum ki Lautaro Martinez Inter'in 40 maçının 40'ında var.
Ya da 33 yaşındaki Lewandowski net.
Golcü müdür gol. Lewandowski'yi al. Lukaku'yu al. Bunların hesabını verebilirsin. Geçen 2 sene evvel 2 tane oyuncu aldılar. Brezilyalı. Şimdi isimlerini hatırlıyorum. İkisi de forvetti. Ben baktım ikisi de olağanüstü oyuncular şeyde YouTube'dan. Ama hep dediğim gibi YouTube başka, burası başka demiştim. İkisi de olmadı. Patates çıktı. Sakat sakat. Bir tanesi hiç oynamadan gitti zaten. Brezilyalıydı. İkisi de iyi oyuncuydu. Hatta bir tanesinde Jesus çok ısrarcı oldu. Bence ısrar etmesinde doğru olduğunu söyledim. Ama no name ha, bilmiyorsun. Kapalı kutu. Yani bir de bu Avrupalı olmayan oyuncularda bu sıkıntılar var. Ve üst düzey takımlarda oynamamış bunlar.
Evet.
İşte gitmiş Aston Villa'ya, orada o satmışlar şeye, Arabistan'a. Kaç yaşında? 21 mi 22 mi? Şimdi onda bir gelecek olsa 77 milyon euroya verir mi? 77 milyon euro 60 milyon pound eder. 60 milyon pound millet gülmesin ama şimdi İngiltere için çok da büyük bir para değil. Bugünkü futbol ekonomisinde Premier Lig'in için söylüyorum. Demek ki o da demiş ki herhalde bunda bir şey var. Arabistan'dan da böyle bir fırsat yakaladık, verelim gitsin. Ha şimdi oyuncu gelir. Çok da iyi olur. Fener'de 30 gol atar, şampiyon olur, sırtlara alırsın bilmem ne. O ayrı bir şey olabilir. Ama risk taşıyorsun. Yani oyuncu alırken ben gideyim bu oyuncu izledim, izlemek, aa uçuyor kaçıyor alıyorsun da kardeşim bunun deplasmanı var, kışı, yazı, Avrupa'sı, adamın ailesi. 2 gün sonra çıktı kendine başka problemleri. Mesela Osimhen'i kiralarsa Galatasaray veya devam ederse ben Osimhen'le ilgili bazı idari olarak sıkıntılar yaşayabileceğini düşünüyorum Galatasaray'ın.
İdari olarak.
İdari olarak yani saha içinde değil. O saha içine yansıyacak. Performansı düşecek. Belki takımdaki bazı dengeleri bozacak falan filan gibi. Olması lazım. Şimdi bu adam diyor, muhabirimiz diyor işte. Diyor ki yani bu adamı yarısı kiralamak, yarısı satmak istiyor. Hiç kalmasını isteyen yok. Demek ki orada bir sıkıntı var. Öteki de satmış zaten.
Evet. Dolayısıyla bilinen oyuncuyu alırsan, mesela Hakan Çalhanoğlu'nu aldın değil mi? Gözün kapalı al. Biliyorsun gözünün önündeki oyuncu sakatlanmaz, oynar, performansı iyidir, çalışır, profesyoneldir, ahlaklıdır. Değil mi? Şimdi Saray'ı alıyorsun, bilmiyorsun abi. Nerede oynadığını bilmiyor çoğu insan. Değil mi? Bir menajer getiriyor, senin oyuncu izle.
Norveç'ten geç
Ne derler ona? Temin edemediği bazı rakamları, bazı işleri, bazı imkanları Galatasaray camiası tedarik edebiliyorsa demek ki sizden daha önemli bir kulüp, daha iyi yönetiliyor veya daha büyük, adına ne söylersen. Ben bunu söylediğim zaman kızıyorlar bana ama yani ortada baktığın zaman ayakta duran işte Beşiktaş, artık Beşiktaş'ın düştüğü işte Dikilitaş'ta TOKİ'ye bir yetki aldı. İmar çıkartacak da orada daire satıp yapacak da verecek falan. Oradan gelen transferle, paralarla transfer yapacak falan. Düştüğü durumun öteki Sayın Başkan'ın kendi şirketlerinden bu tarafa aktardığı sponsor rakamlarıyla bir şey ama Galatasaray yaklaşık 2010'dan beri son 15 senede çok ciddi şekilde gelir olarak ötekileri geçmiş durumda. Tabii bu popülaritesi ve şampiyonluğu daha fazla sponsor elde etme şansını da yakalıyor. Mesela Allah'tan Beşiktaş'ın Sayın Rahmi Koç gibi bir artık babası diyeyim. Hani en kötü gününde
katkı sağlayan ismi.
babası gibi artık insan ancak oğluna verir bu kadar rakamları.
Peki.
Öteki tarafta hani merak ediyorum, acaba Koç grubu şirketleri olmasa Fenerbahçe Galatasaray kadar sponsor bulabilir mi? Değil mi?
Düşünülür.
Yani bu ortamda son 12 senedir şampiyon olamıyorsun.
İsimler birer marka olduğu için Fenerbahçe, Beşiktaş mutlaka tarihler.
Ben sana bulamaz, hiç bulamaz demiyorum kardeşim. Aynı oranda bulabilir mi diyorum.
Bu kadar olur mu?
Yani Galatasaray'a bakıyorsun 3'ü gidiyor, 5'i geliyor.
Devamlı bir hareket var.
Evet, mesela geçtiğimiz sene 2 tane 3 tane şaibeli sponsoru vardı. Onlardan bir an evvel sıyrıldı. Bu mesela medyada hiç konuşulmadı. Üstüne gidilmedi. Mesela bunlar da bir başarıdır aslında. İşte büyüklük bunlar ya. Yani daha ne diyeyim? Yani senin beceremediğini ben beceriyorsam, ben istediğimi alıyorsam ben senden daha büyüğüm. Demek değil midir?
Daha öndeyim.
Daha öndeysem, daha iyi yapıyorsam işimi, daha fazla başarı kazanıyorsam daha büyüğüm.
Doğru.
Hani şu anda yani bir Fenerbahçeli veya Beşiktaşlı'nın başına gelebilecek en kötü şey herhalde Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde bir yarı final oynaması, bir final oynaması falandır. Hani o günleri diyorlardır herhalde işte Allah bize göstermesin falan. Hani o anda bile bambaşka bir şeyden bahsediyor. Yani sen 13 senedir şampiyon olamıyorsan bir kere her diyorlar ya hepsi bizim 20, bizim 25 milyon taraftarımız var. Herhalde Galatasaray taraftar olarak şu anda Fenerbahçe'ye fark atmış olması lazım.
Bütün anketlerde de önde gözüküyor.
Ya önde gözüküyor, ne kadar önde? İşte birinin 25'te birinin 23 deniyordu. Bence o rakamın çok daha fazla olması lazım diye düşünüyorum. Çünkü hep bir ya Galatasaray markasını duyuyorsun nereye geçsen. Sosyal medyada da öyle. Sen ne anlatacaksın ki? Yani Fenerbahçe şu Euroleague şampiyonluğunu bile doğru dürüst içine sindirerek kutlayamadı ki bence Galatasaray Türkiye şampiyonluğundan daha önemli bir başarıdır diye düşünüyorum.
Çok yoğun.
Çünkü hedefimiz de Avrupa. Avrupa'nın herhangi bir platformunda, illa Şampiyonlar Ligi'nde değil.
Tabii Avrupa'nın bir numarası şu an Fenerbahçe basketbol.
Yani mesela kadınların geçen Milletler Ligi Dünya Şampiyonu olduğu zaman dünyada ses geldi yani, değil mi, Türkiye diye.
Tabii.
Şimdi Fenerbahçe'nin Euroleague şampiyonu konuşulmadı bile ya. Ben göremedim bir yerde. Ya kutlaması bile yapılamadı. Daha hemen şu işte Beşiktaş'ta olan, ondan dolayı da kutluyorum Fenerbahçe. Türkiye şampiyonu oldular. Orada büyük bir galiba bir kızlar gösteriye çıktığı zaman bir kötü bir görüntüler mi yaşanmış ne falan, herkes onu kullanıyor. Yani Fenerbahçe'nin şampiyonunun önüne geçen işler oldu.
Peki 1.23 dakika Galatasaray.